Songül Öden'den Endemol Medya'ya yüz dolarlık dava. Songül Öden rol aldığı Serçe Sarayı adlı dizinin yurt dışı gelirlerinden pay alamadığı iddiasıyla Endemol Medya'yı mahkemeye verdi. Dilekçesinde Endemol Medya'dan toplam alacağı altı yüz seksen iki bin beş yüz dolar olduğunu belirten oyuncu şimdilik yüz dolarlık dava açtı. Songül Öden rol aldığı Serçe Sarayı adlı dizinin yurt dışı gösterime parasını vermediği iddiasıyla Endemol Shine Türkiye hakkında İstanbul dördüncü İcra Müdürlüğü'nde icra takibi başlatmıştı. Öden'in avukatı İsmail Filiz, diziyi yurt dışına satan Endemol Medya, oradaki yayınlar için Songül Öden'e beş bin yüz iki T L on iki kuruş ödeme yapacağını bildirmiştir. Ancak davalı Endemol Shine Türkiye Songül Öden'e beş bin yüz iki T L ödemedi. beş bin yüz iki T L'lik alacağımızın davalı şirketten tahsilini istiyoruz demişti. Hürriyet'in haberine göre Endemol Medya ile alacak davası devam ederken Songül Öden, Serçe Sarayı adlı dizinin yurt dışı satışları nedeniyle kendisine ödenmesi gereken bedelin altı yüz seksen iki bin beş yüz dolar olduğunu iddia ederek yeniden mahkemeye başvurdu. İstanbul Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne açılan davaya göre Endemol Medya şirketi Serçe Sarayı adlı dizide başrol oynaması için Songül Öden ile anlaşma imzaladı. Sözleşmeye göre Endemol Medya'nın dizinin yurt dışı satışı nedeniyle elde ettiği brüt yüzde beş ve K D V'yi Songül Öden'e ödemesi gerekiyordu. İddiaya göre Endemol Medya tarafından oyuncunun bağlı bulunduğu ajansa gönderilen mailde Serçe Sarayı dizisinin yurt dışına satıldığını ve Öden'e beş bin yüz iki T L ödeneceği bildirerek makbuz kesilmesi ve gönderilmesi istendi. Endemol Medya defalarca ödeme yapacağını söylemesine rağmen Öden'e herhangi bir ödeme yapmadı. Endemol Medya'ya açılan iflas davasında bilirkişi dizinin yurt dışı gelirlerinin Songül Öden'den gizlendiğini, Öden'in altı yüz seksen iki bin beş yüz dolar alacaklı olduğunu belirtti. Dava dilekçesinde fazlaya ilişkin haklarımız saklı kalmak kaydıyla şimdilik yüz doların davalı şirketten tahsilini istiyoruz denildi.